Aha, online olur aracı.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi kapı açıldı.
Hazmatlı iki set var ya. Çatışacak kadar.
Düştü herhalde. Gidiyoruz mu?
Gelin. Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Ha, çatıyı yapıyor, karşıyı yapıyor.
İnelim.
Aracı yarısını attım.
Tamam, C4 yapıştır hacı. Hemen.
Sistemi.
Aynen.
Bak şeye basmış.
Metale mi?
Hmm.
Beyze gelecek.
Kapı da açılacak ama
Aynen açılır. İyi olur.
karşıdan görünür lan.
Vallahi yapacak bir şey yok artık ya.
Hacı sen at.
Atıyorum.
Ben bomba atacağım.
Bir saniye. Patlayıcı mermi sıkacağım.
Tamam. Orada dikkat et hacı lan. Buradan geçip.
Lan.
At at, sıkıntı yok.
Bombayı tutuyor musun?
Tutuyorum.
Düştü bir herhalde. Bir daha yedi, o da düştü. İki yer. Şırınga basmam lazım.
Tamam bas sen. Bakıyorum ben.
Çatıda yatağı mı var la bunun? Hacı şurayı yakıyorum dur.
Atıyorum aşağı.
Evet yak at sen.
Yak.
Yataklarını bir yakayım.
Çekil.
Lan şeyde kaldım.
La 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 la. <clears throat> Gösterme gösterme bu tarafta.
Nerede?
Yedi o.
Geliyorum hacı.
Tamam.
Nereden açtılar? Garajı mı açtı?
Garaj kapısını açtı. He. O köşeye atıyorum.
At. Yataklar ne?
Tamam. Garaj açılıyor. Şimdi açılacak.
Düştü. Bombaya düştü. Aynı anda attılar, iyi oldu.
Tamam.
Bir daha atıyorum bomba. Bir yerde sürünüyor.
Roket atıyorum. Çekil hacı. Atıyorum roket.
Atla. At sen at.
Yemesin değil mi?
Yo yemem. Burada kimse yok.
Atıyorum roket. Atıyorum.
At at. Bir bakayım hacı. Burada açılacak.
Tamam.
Oo aşağı sakat.
Gel atıyorum.
At hacı. Atlama hacı.
Tamam.
Yatakları kırıldı.
TC atacağım çatıya. TC görüyorum.
Tamam.
Bir saniye. TC sen kırabiliyor musun?
Kırarım.
Sen kır hacı, ben direkt atıyorum. C4 mü attı?
Öyle. La şey <laughs> vardı. Seçil vardı. C4 gitti de önemli değil ya. At hacı. O ne oldu la? Canımın yarısı bitti.
TC tamam. Var mı içeride sıkıntı? Yatak matak herhangi bir şey.
Yatak var da. Yanıcıyı yanlış yere attım.
Çatıdayım ben.
Gitti. Hacı o zaman bir saniye.
Bekle. Gösterme bir yerden. Düştü. El bombası atacağım. Ya da tamam.
Düştü.
Tamam.
Burada da yatağı var lan. O da öldü.
Tamam.
Başka yatağı var mı? Yok, var mıydı ki ya? Hacı şu garaj girişini bir kapatsana.
Kapatıyorum.
Aşağı bakalım.
Bir bakalım ya.
Her yer kırıldı, benim üstüm çakılı.
C4.
Gel bir şurayı bir dolanak da. Hacı.
Aşağıya mı?
Ya onun içinde roket vardı ya.
Aldım la.
He.
Ulan buraya girmiş lan.
Nere oralar? Nere orası?
Bir dakika hacı. Düştü bu nereden girmiş lan? Pencerenin biri mi kırıldı lan? Merdiven var oradan iniyorlar.
Temiz mi şu an?
Düştü ya. He temiz gel.
Aynen temiz.
<laughs>
<laughs>
Tamam mıyız?
Tamam. Direkt yukarı bakacağım ben ya.
Tamam.
Açıyorum.
Aç hacı. Beyzden miniyle mi gelsek ya?
Susarlar ya. Sen bakacaksın ya ben geleceğim. Ya sen geleceksin ben tutacağım.
İşte bir kişi şey yapsın. Birimiz gidek mini alak.
Tamam.
Yani sen git al.
<clears throat> Arada bir çıkıp vurmak lazım. <laughs>
La.
İyi de sıkıyor.
La git oğlum ya.
Geri ama. Helal olsun. Bize böyle adamlar lazım.
Tabii canım.
Beyzini bırakmayacak.
Hı.
Aynen aynen.
Altıma
Aynen. <laughs> O kapı bizim.
aç.
Bekle. İniyorum.
Gel. Geliyorum.
Düştü biri. Bekle, el bombası atıyorum.
He, şuradaki sandıkları almış.
İkisi de düştü. Bir K orada varmış bak.
Hacı. Ha, bu kapıda.
Hı? Şura değil mi? Buraya arkası şey değil miydi? O mu şu mu?
Çeklemişler la.
Bekle, oraya güzel bir operasyon yapacağım şimdi. Kapı mı attın?
Şuraya kapattım da.
Bak la.
Yani.
Lan.
Hacı 3 var.
Bekle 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 bekle. Gel. Gir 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 gir.
Dur kapıyı ört. O düştü zaten ya. Ama silahım dışarıda kaldı.
Tamam, bir şey olmaz. Ben bakacağım şimdi.
Silah alırsa
Biri daha mı var?
ya atlamaya çalışıyor da. Tamam aldım. <laughs> Şimdi onlar yola yatmıştır biliyor musun?
Her yere yatmıştır ya.
Oraya gidiyoruz ya sürekli. Kesin oraya bir yere yattılar onlar.